Merhaba arkadaşlar, ben Hamza. Bugün sizlerle beraber D S'nin animasyonunu izleyeceğiz. Bugün sizlerle beraber D S'nin animasyonlarını izleyeceğiz arkadaşlar. Bu videoya on like'tan fazla like gelirse D S animasyonunun ikinci bölümünü izleyeceğiz arkadaşlar. Yani bir yeni bölümünü izleyeceğiz. Bugün ee, D S planladım. Bu arada kanalımızda kırk altı abone olmuş. Abone olanlara bir kez daha teşekkür ediyorum arkadaşlar. Neyse, şimdi videoya başlayalım arkadaşlar.
Let's go!
Aga müzik çok iyi. Let's go. Ben de senin uzun zamandır takipçisiyim arkadaşlar. Ne gelecek sizce? Ben bu videoyu izledim arkadaşlar. Aga çok iyi. Adam çok iyi yapıyor. Böyle izleyelim. <laughs> Tavuk gibi. Ruh ayini D S ruh ayini. D S sınıfın şerefsizi. Bu da Tiki. Tikiz. Şişen balon. Evet, herkesin bir şeyi var. Ömer eksi iki yüz I Q. Gerçekten Ömer bu arada eksi I, eksi neydi lan? I Q. Yemin ederim Ömer, Ömer miydi o? Ömer miydi o? Bir dakika. Arkadaşlar Ömer miydi o? Ömer'di galiba. Ama gerçekten Ömer de iki yüz I Q. I Q. I Q. Hı. Pek oldum bilmiyorum.
Arkadaşlar İrem Hoca'yı korkutmayı deneyelim mi?
Ya kalpten giderse ben sonra ne yaparım?
Bu, bunlarla ne ka- kadar korkutacağız Feriha? Bence de bir şansımızı deneyelim, olmaz mı?
Tamam olur. Ama çok bağırmayın. Öğretmenim altına sıçmasın.
Arkadaşlar herkes saklansın, İrem Hoca'yı korkutacağız.
Yanlış sınıf mı lan burası? Çocuklar ödüm... Çocuklar ödümü koparttınız. Siz ne güzel giyinmişsiniz öyle.
Cadılar Bayramı için giydik öğretmenim.
Bu arada Feriha da Feriha da eksi beş milyon I Q.
Keşke ülkemizde herkes kutlasa. Ama biz seviyoruz.
Yemin ederim Ferida, Feriha da öyle.
Çok yakışmış çocuklar. D S burada değil mi?
Ben böyle oturacağım.
Daha gelmedi öğretmenim.
Benim şeklim böyle.
Hadi onu da korkutalım.
Hocam ne oluyor?
Bilir.
Hocam ne oluyor?
Herkes tekrar saklansın.
Bu sınıfta olmak ister miydiniz arkadaşlar bu arada?
Şuna bakın, korkudan felç geçirdi salak.
Oo. Oo.
Tezgah dediğim böyle yapılır. Yer minderi kılıklı ucubeler sizi.
Biraz fena başladık. Salak malak.
Nasıl anladın lan bunu yapacağımızı?
Ömer'den Ömer'den böyle birazcık salak malak çok kötü başladık.
Müdüşüm bilgisayardan Counter oynuyordum, oradan duydum. Tiki, kartonu al oradan ha, sonra yine lazım olur.
Kaç dakika bu video? Hı.
Ama iyi paçadan akıttınız ha, keyfim yerine geldi.
Neyse ne, geçin yerlerinize. Sözlü yapacağım.
Arkadaşlar ben sadece ee, on dördüncü dakikaya
Aa, kimmiş anlamıyor öğretmenim?
O öyle bir şey değil, at kuyruğuna çamaşır suyu döktü.
kadar izleyebileceğim. Çünkü YouTube'a kabul etmiyor. on dördüncü dakikaya kadar izleyebileceğiz arkadaşlar.
Tabi tahtaya çıkarıp soru soracak.
D S şu anda sana kızacaktım ama doğruyu söyleyince beni şaşırttın.
İzleyelim yani, ne diyeyim ben.
Evet, normalde bu mallıklar Feriha'dan çıkar ama o bugün oksijeni tamamen kesmiş.
Feriha'nın tipe bak birader.
Şuna bak.
Kapat çeneni derse. Yoksa seni kurbağaya çeviririm.
Wow, wow, ne oluyor hocam?
Ben de şimdi süpürge alırım. Gerçek cadıya benzeyene kadar kafana kafana vururum, olur mu?
Feriha gel bakalım, senden başlayalım.
Benim ismim Cadı Feriha.
Arkadaki Baldi müziği değil mi? Bu arada yoruma bakın.
Tamam Cadı Feriha.
Durduruyorum bir dakika. Bu arada arkadaşlar. Bu arada bu video online geçerse hem Baldi oynayacağız hem de bu serinin ikincisi gelecek. Neyse ben bölmeyeyim, devam edeyim.
Geldi mi öğretmenim?
yirmi sekiz artı elli altının cevabı nedir?
Zort.
Ee, şey, cadılarla ilgili bir şey sorsanız olmaz mı öğretmenim?
yüz dört müydü lan? Olmaz mı yetmedi?
Yok anasının trafik dubası. Öyle bir şey varsa ben de Zuna dürümlerle ilgili soru istiyorum.
O ne alaka lan? O ne alaka oğlum?
P U B G'deki her şeyi bilirim öğretmenim.
P U B G'ye ne ara döndük birader ya?
Bana bir şey sormayın öğretmenim.
Arkadaş P U B G bir kere sormasanız olmuyor mu yani?
Yok öyle bir şey. Tamam şerbetsiniz. İyi ki bir şeyden elini İki dakikada meyve suyu gibi oldunuz ya.
Her video P U B G, P U B G, P U B G. Pa En son ben de oynayacağım P U B G ile bok yersiniz yiyin yani.
Oho, İrem Hoca'nın bug'ını buldum artık. Her ders beynini yakacağım böyle.
Eee D S bak buldu hocam.
Yo, gerçekten var. Filmlerde görmüyor musunuz?
Peki nasıl ruh çağıracağız?
Bende ruh kitabı var. Nasıl yapıldığı orada yazıyor.
Vallahi ben yaparım. Ruhtan, cinden falan korkmam öyle.
Bok korkmazsın. Gece tuvalete giremiyorsun, yatağının yanında pet şişeyle uyuyorsun ya zibidi. Odamda görmüştüm.
Ben ondan su içiyorum bir kere.
Hadi lan oradan. Gece tuvalete gitsen en ufak seste bayılırsın.
Erdiler erdiler.
O zaman korkmuyorsan bu gece okula gel de ruh çağıralım tavuk adam.
Tavuk adam ne alaka ya?
Tavuk adam nasıl bir hakaret? Nenesine beşinci katta evlenme teklifi edip camdan aşağı attım.
<laughs> Ne oğlum, ne oluyor?
Annem izin vermez.
Ne oluyor?
Ben vallahi geleceğim. Onlar fark etmezler bile. Sen yine de izin al, yoksa başın belaya girebilir.
Aga. Ben esneyince tam bir orangutan gibi oluyorum, farkında mısınız?
Ben de varım. Böyle şeyleri seviyorum.
Ben esneyince tam bir orangutana benziyorum, o kadar diyeyim ben.
Harika. Murat ile Mahmut. D S ile Tiki zaten gelemezler. Çünkü onlar tavuk adamlar.
Bak gece gece gelirim.
Bugün iki video atacağım he.
Kitap dandik çıkar.
Ee bak bu videodan sonra bir de Roblox videosu geliyor, ona göre.
O kitabın tüm sayfalarını sana yedirir. Sıçana kadar da yanında beklerim.
Beklemede kalın.
Duydun mu?
Onu yarın mı atarım bilmiyorum.
Bizde kitabın kralı var.
Bugün de atabilirim.
Sen gelebilecek mi onu göreceğiz.
Bugün de atabilirim yani.
Ömer, ben de pet şişe alayım mı yanıma?
Alaga sakla görmesinler. Karanlıkta tuvalete gidemem ben.
Oo, hocam. Ömer. Des haklıymış bu arada Ömer. Bu videoya hem Sempatiko'yu etiketleyeceğim hem de D S'yi etiketleyeceğim arkadaşlar.
Size dedim D S'ler gelmez diye.
O bağlantılara tıklayıp gidebilirsiniz bu arada bu arkadaşlarımın kanalına.
Sınıfta mı yapacağız?
Arkadaşlarımın değil de yani YouTube kanallarına.
Ne bileyim ben, lambalar da yanmıyor zaten.
Bu arada onların kanallarını da izleyip abone olmayı unutmayın.
Kimse fener almadı mı yanına?
Bende tek kitap ve pet şişe var.
Tamam sus Eren, iyi ki çaktırma dedik. O kız boşken ne kadar da korkunç duruyormuş.
Tabii korkunç oğlum. Ben de kendi okuluma gitsem kendi okulumda korkunç olur.
Ömer, benim kakam geldi galiba. Nasıl yapacağım şişeyi?
Altıma sıçarım her an biri çıkacak diye.
O neydi lan?
Biri çıkarsa zaten ben direkt rahmetli olurum da. O geçen de gördüm. O geçen de gördüm.
Ben size dedim bu çift sarılı yumurtluyor diye.
Gördüm. Devam.
Bir daha bizi korkutursan vallahi kurbağaya çeviririm dese.
Feriha, ben seni bir çevireceğim şimdi. Göreceksin sen.
Şi- şimdi yapmamız gereken herkesin el ele tutması lazım.
Ben de senin elini tutmam. Kesin pistir.
Eşek kadar çenenle kimi suçluyorsun lan sen? O ağzından deterjan çıkarana kadar gıçını cifle temizlerim.
Oho! Ne alaka?
Ben, ben sözleri söyleyeceğim. Herkes gözlerini kapatsın. Açarsanız sizi lanetleyebilirler.
Ya he he.
Allah keşke kafama örtü taksaydım.
Niye namaz mı kılacak? Namaz.
Namaz kılmaya gelmedik Feriha.
Namaz mı kılacaksın oğlum?
Ne alaka bu şimdi?
Midagastrun Nixon, Muditanus,
E bu da götünden uyduruyor he. Götünden uydursun gitsin.
Bolatus, Kelmatazyun, Hurtamatlasif, Ha, ha, Hasikome, Hordostolokonus Kiloko, Öksürük şurubu Michael Jackson, aşık olmuş.
Lan nasıl titriyor? Allah'ım sen koru. Aga ne oluyor lan? Gerçekten geliyor mu?
Beyler ruh galiba Ömer'in keline vurdu. Bir şey olacak lan. <laughs>
Al iş, işte bozdum telepetisini.
Aga çocuğun kafasını götürdü.
Ne bozacağız mal? Islak hortumla vuracağım şimdi ensene. İki saattir kekeleyerek kıçından element uyduruyorsun. Yeme bizi.
<laughs> Gerçekten element uyduruyor.
Ay çok korktum. Yapmayın böyle şeyler çocuklar.
İrem'e bak ha. İrem'e bak.
Tiki kalk yürü gidiyoruz ya. Of.
Ay ya ben de olacak diye
Yes ay.
O, olsun
biliyorum.
Daha demin bu ses çıktı.
denemiş olduk.
Yes ey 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 yapıyor.
Eren pet şişeni versene, benimki doldu.
Bir de karısı böyle yapıyordu. Ey ey ey. Suratı böyle. Şimdi küfür edeceğim ya. D S bir şeye odaklandı.
Bir dakika. Eğer ruh gelmediyse elektrikler nasıl gitti öyle?
Gitti işte.
Şalter at.
Kendi götünden gitti. O sırada ruhlar. Abi biz kendi götümüzden götürdük ya elektrikleri. Millet birazcık elektriksiz kalsın.
Bir dakika. Eğer ruh gelmediyse elektrikler nasıl gitti öyle?
O millet de bunlar alıyor yani. Anlamadım ben.
Şalter atmıştı. Tiki açmaya gitti. Abartma anasını satayım.
Sanki nükleer bomba düşüyor. Acaba o şalter kendi kendine nasıl attı?
Ne oldu lan?
Eyvah!
Sen kimsin?
Ben senin klonu.
Ben D S. Taklidi kes keline vururum ha.
Bunlardan hangisi gerçek D S?
Bundan sonra olacaklar benden değildir. Bu görüntüler olumsuz arkadaşlar.
Tabii ki benim. Geri zekalı bu değil.
Bu arada ben izlerim. Bu görüntüler olumsuz. Kimse izlemesin yani.
Bak bu mantıklı.
İzlesin de. Büyükler izlesin burayı. Evet. Küçüklere no. Ben küçüğüm ama neyse.
Çilekli şeker, elmalı şeker, karpuzlu şeker.
Kendi götünden uydurma pislik.
Fehmi'nin ayak fotosu. <laughs> Aa, yakaladım seni. Çakma tablet kılıfı.
Fehmi'nin ayak fotosu ne alaka?
Ama ama ben gerçektim.
Ama ama ama.
Burayı terk et. Cin misin ruh musun, yürü lan.
Daha demin am derken ama ama diye kastettim.
Ben gerçektim.
Yani onu küfürlü sanmayın.
Ben gerçektim. Ben gerçektim. Ben gerçektim. Ben gerçektim. Gerçektim ben.
Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar bu görüntüler benden sorumlu değil. Arkadaşlar büyükler izlemesin. Pardon, büyükler izlesin. Çocuklar izlemesin. Oo! Beyler kaçın, ne bekliyorsunuz? Derse kelle vuracağım, kaçsana. Derse kelle vuracağım, kaç. Derse dokunacak keline kaç.
Gir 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 çabuk olun.
Keline vurdum onun Ömer'e.
Keşke böyle bir şeye kalkışmasaydık.
Keline vurdum.
Çok korkuyorum.
Niye kalkışıyorsun ki?
Yaratık kapıya vuruyor, çabuk bir şeyler yapın.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenip like atmışsınızdır. Gerçekten ben izlerken çok eğlendim. Geri kalan görüntüleri de gösteremeyeceğim arkadaşlar. Sonda bir sonda bir ulti var ama onu gösteremeyeceğim maalesef. Bundan daha kötü iğrenç şeyler yani görmenizi istemiyorum ben sizin. O zaman hadi bay bay.